Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, çok uzun bir aradan sonra YouTube'a video atmaya karar verdik. Çağla Hanım en son bir Reels videosu paylaştı. Orada Reels, Reels videosu paylaştı.
Reels.
Orada e, birçok yorum ve soru geldi Çağla'ya. O yüzden bu konu hakkında güzel, detaylı bir video çekmeye karar verdik. Zaten bizim tarzımızı biliyorsunuz. Daha çok biz böyle sohbet olarak gidiyoruz. Çok ciddi konuşamıyoruz. Konuşunca aslında konuşamıyoruz yani ciddi olmaya çalışınca kasılıyoruz biraz. O yüzden yine sohbet tarzına devam edeceğiz. Videomuzun konusu da hemşire olarak Almanya'ya geldikten sonra geçebileceğiniz meslekler. Burada en çok sorulan meslek tıp alanında oldu. Çağla'nın en son paylaştığı Reels üzerine birçok soru ve yorum aldık. O yüzden özellikle bu konuya değinmek istiyoruz. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. <laughs>
<laughs> Şöyle Ebru güzel bir giriş yaptığını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Rica ederim canım, ne demek.
Aşkım. Ee, şöyle oldu. Ben şimdi Reels videosunu paylaştım. Başlığına falan takılanlar oldu. Hani hemşirelikten. Bu arada burada ses yankı mı yapıyor acaba? Biraz yankı yapıyor sanırım, değil mi?
Bu arada Çağla'nın burası yeni evi. Arkası biraz boş görünebilir.
<laughs> Boş ver buna.
<laughs> Henüz çok eşyamız yok ama
Çok eşyamız yok.
çok eşyamız yok.
Eşyamız yok. Eşyamız yok bizim.
İşte o yüzden arkasını boş olarak görebilirsiniz.
Sen şu an beni hor gördün. Kitaplarımı çıkarmadım.
İşte bir kere çok güzel.
Şöyle.
Ayrıca boş değil, bir sürü kitaplığımız var.
Neyse, konuyu dağıttık.
Kitabımız yok. <laughs>
Ee, neyse, konuyu dağılmadan devam edelim.
Hı hı. Devam edelim.
Arkadaşlar biz zaten biliyorsunuz ki böyle profesyonel içerikler üretip böyle sosyal medyada ilerleme amacıyla falan bu yola çıkmadık. Bilmiyoruz da aslında dijital kısmıyla ilgili çok deneyimli insanlar da değiliz.
Değiliz yani.
Sadece bildiğimiz, tecrübe ettiğimiz şeyleri paylaşmak için bu mecrada yola çıktık. En sonki attığım videoda e, olay oldu. Sadece bir noktaya değinmek için hazırladığım bir videoydu. O da şu, videoyu belki şuralara bir yerlere bırakırım, siz de bakarsınız. Buraya geldiniz, hemşire oldunuz ve alandan memnun değilsiniz. Başka ne yapabilirsiniz? Aslında bununla ilgiliydi. Tıp vardı, I T alanıyla ilgili bir madde vardı. Öğretmenlik, bir de danışmanlıktı. İlki tıp çok fazla ilgi gördü. Bilmiyorum, hani böyle bazı hemşire arkadaşların hayali tıp olduğu için mi nedir? Bunu da bu konuya da açıklık getirelim. Biz ikimiz de tıp alanında çalışmak falan istemiyoruz burada. Böyle bir niyetimiz yok. Çünkü hemşireliğin de tıpın da aynı şeyin <laughs> Başka rengi olduğunu düşünüyoruz. Hani bunu zaten detaylı bir şekilde Ebru cevap vermek istiyordu.
Hı hı.
O anlatır. I T sektörüne gelince, I T sektörüne zaten hemşire olmanıza gerek yok. Diploması olmayan herhangi biri de kurs olarak alıp devam edebilir. Bizim bunu hemşire olarak değinmemizdeki gerekçe de hani buraya geldin, hemşiresin, Almanca gelişti ister istemez ki iki üç yıllık bir hemşirenin burada istemese de ilerliyor Almancası. Bunu yapabilirsin. Mesela kendimiz bunları alan değiştirmeyi düşünürsek ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde bunlara ulaştığımız için ve en çok bunlar konuşulduğu için aslında videoda onları ekledik. Öğretmenlik vardı. Çünkü tanışıp görüştüğümüz, bunu yapan insanlar olduğu için öğretmenliği ekledim.
Hı hı.
Danışmanlığı da zaten <laughs> siz de
Danışmanlığı <laughs> Almanya ayak basar basmaz danışmanlığa başlıyorsunuz. Öyle bir şey var yani burada. Gerçekten her önüne gelen danışman burada.
orada.
Yani çok hoşlanmadığımız bir şey. Benim hedefimde böyle bir şey yok. Çağla'nın da yok. Ama belki ileride <laughs> kapıyı da kapatmıyor.
Hayır, öyle değil.
Belki ileride neden olmasın.
Hayır öyle değil. Yani bu severek yapılabilecek bir şey gerçekten. Çünkü insanlar size bir şey soruyorlar, danışıyorlar. Buna severek cevap veriyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi biz çok yüksek ya da takipçileri çok fazla olan hesaplar değiliz. Bir noktadan sonra gerçekten böyle tamam hani deyip o soruları yanıt verdiğinizde neticede bir emek ve zaman harcıyorsunuz. Karşılığında da ücret talep edebilirler. Yani ben danışmanlık yapanları da tabii ki yargılamıyorum. Ee,
Ama şu an bence çok fazla olduğu için bunu suistimal edebilirler. O yüzden çok dikkatli olun. Çok fazla var. Güvenilirliğinden emin olduktan sonra o kişilerle devam edin.
Evet.
Bu çok çok önemli. Böyle en ufak bir şeye bile euro bazlı para talep ediyorlar. Biz çok sinirleniyoruz.
Hmm.
Yani kendi başınıza ücretsiz bir şekilde yapabileceğiniz şeyleri euro bazlı para talep ederek yapmaları gerçekten bilmiyorum. Bana çok iyi niyetli gelmiyor yani. Ee, o şekilde dikkat edin.
Ben de ya bu konu, aynen. <clears throat> O konuda ben de Ebru'ya katılıyorum. Çünkü mesela C V hazırlama gerçekten çok kolay arkadaşlar. Bunun için özellikle siteler var. İşte Europass gibi e, söylemiş de olayım. Mesela orada kendi bilgilerini giriyorsun. Zaten sana Almanca otomatik C V hazırlıyor site. Onun dışında yapay zeka uygulamalarından birine kendi bilgilerinizi yazıp lütfen bana bununla ilgili Almanca bir C V hazırlar mısın deseniz. <laughs> Yani uygulamada site bunu ücretsiz yapar.
Yapar.
Bu yani Ebru'nun şikayetlenip söylemek istediği şey. Yoksa tabii ki bu noktada emek vermiş, belli bir yere gelmiş ve iyi niyetli birilerine yardım etmeye çalışıp bunu belli bir ücret karşılığında yapan kişilere onlara sözümüz tabii ki yok.
Onlara sözümüz yok.
Şuna gelelim. Tıpla ilgili olan, hani bununla ilgili detay istediğiniz için bu videoyu çekmek istedik.
İstersen sen anlat deneyimini, konuyla ilgili duyduklarını.
Hı hı. Yani öncelikle şunu, şuna değinmek istiyorum. Almanya'daki doktorlukla Türkiye'deki doktorluk arasında bayağı bir fark var. İlki mesela Türkiye'de e, doktorluk hiyerarşik olarak çok böyle üst seviyede görülüyor. Yani hak veriyorum, zaten çok emek verilen e, birçok sınavdan, yani sadece sınav da değil, hayatınızın birçok yerinden fedakarlık yaparak güzel bir yere geliyorsunuz. E, gerçekten çok saygı duyulası bir meslek. Bunda hemfikiriz. Ee, ama burada doktorluk, yani baktığımız zaman hemşire ile doktor arasında çok büyük bir fark yok. Eğer asistan artist olarak başladıysanız, yani asistan doktor olarak başladıysanız ki mezun olduktan sonra öyle başlıyorsunuz ve bu asistanlık çok uzun sürüyor. Kısa sürmüyor yani.
Bahsettiğin şey statü olarak mı?
Statü olarak bir fark yok ve aldığınız maaş olarak da bir fark yok.
Bir fark yok. Hemşirelik
Mesela hemşireler iki bin ile üç bin arasında bir maaş alıyor burada.
Evet,
Asistan doktorlar üç bin ile dört bin arasında maaş alıyor.
Başlangıçta. Hı hı.
Başlangıçta aynen. Tabii bunun evli ve bekar, işte çocuk sayısı, ona göre ek gelirleriniz oluyor yani. Orada bir fark yok ama e, aynen tecrübe ettiğiniz yıl sayısı ve burada mesela e, birimde çalışırken doktorlara şöyle, nasıl desem, Türkiye'deki bakış açısıyla bakılmıyor.
Tecrübe ettiği yıl sayısı. Zaman var.
Gerçekten sizin gibi herhangi bir çalışan, herkes kendi işini yapıyor ve yapmadığında azarlayan hemşire de gördüm ben.
Herkes kendi işini yapıyor.
Doktoru azarlayan hemşire de gördüm.
Ya bu hoş bir şey değil tabii bunu söylemek ama hani
Hoş bir şey, aynen hoş bir, hiç hoş bir şey değil. Ben doktorun da hemşireyi azarlamasını, hemşirenin de doktoru azarlamasını hiç doğru bulmuyorum. Ama burada herkes kendi işini yapıyor. Mesela Türkiye'deyken biz, herkes bunu izleyen bütün hemşireler de bunu kabul edecektir. Birçok kez sekreterin görevini, doktorun görevini, bilmem yani güvenliğin görevini bile biz yapıyorduk yani hani. Ama kimse, Türkiye'de doktorlar hemşirenin görevini ben daha yapan görmedim yani.
ama
Ama burada doktor gerçekten kendi görevini yapıyor, hemşire gerçekten kendi görevini yapıyor. Kimse kimseye aa işte benim işim var hemen şunu şu, ben işte order edene kadar şunu yapar mısın, bunu yapar mısın, böyle bir şey yok yani.
şöyle, hatta hekimin hemşire görevi yaptığını, yaptığını bile burada görüyoruz.
Evet.
Şimdi damar yolu meselesini çok söylediler. Onunla ilgili de bir şey, bir noktaya değinmek istiyorum. Mesela biz de e, acil serviste hemşire damar yolu açabiliyor ama servislerde açılmıyor. Ebru ile benim için servis sorumlumuzla işte biz hekim arıyoruz, hekime ulaşamıyoruz. Damar yolu olmayan hastalar çok uzun süre bekliyorlar. Antibiyotik alan hastalarımız var. Ebru ile Çağla'nın damar yolu çok iyi. Kızlar açsalar hani bu konuyla ilgili yönetim ne der? Rica etsek kızlar yapsalar olur mu diye. Zaten ikisinden biri sürekli serviste oluyor. Vollzeit hemşireler olarak. Ya bu şekilde bir talepte bulunmuşlar.
Ee, sorumlu hemşiremiz bunu şu yüzden kabul etmemiş. Ee, eğer kızlar buna bir başlarsa, damar yolu açmaya başlarlarsa bu iş tamamen bize kalır.
Evet.
Ama bunu hekimlerin yapması gerekiyor. <laughs> Burada biz sizin iş yükünüzü azaltmak için müsaade etmiyoruz diye tepkiyle karşılaşmışlar.
Bu arada burada da aslında beş yıl öncesine kadar kan alma, işte damar yolu açma zaten hemşirenin kendi görevi içerisindeymiş. Ama şu an burada inanılmaz büyük bir hemşire açığı var. Yani kapatamıyorlar bir türlü. Bu yüzden kapanan hastaneler var personel eksikliğinden dolayı. Bizim hastanede de mesela iki üç ayda bir bir servis kapanıyor. Yok işte yoğun bakım tarzında, işte birinci basamak yoğun bakım tarzında bir alan var. O başka bir yere taşınıyor. Yoğun bakımla birleştirilecek falan. Sürekli böyle şeyler yaşanıyor. O yüzden hemşirenin yükünü azaltıp e, <laughs> doktorun yükünü arttırmak için, yani o amaçla değil ama en azından hemşirenin yükünü azaltabilmek için, çünkü çok az sayıda oldukları için iş yükü çok fazla.
<laughs> Doktorun yükünü artırıyorlar. Evet.
En azından bunu hani azaltmış olalım diye damar yolu ve kan almayı doktora bırakıyorlar.
Hı hı. Doktora bırakıyorlar.
Bir de Türkiye'deki gibi burada her hastanın damar yolu olmak zorunda değil.
Değil.
Serviste bizim mesela maksimum on hastanın, on beş hastanın damar yolu var. kırk kişi, kırk kişilik bir servisteyiz biz. kırk hastalık. O yüzden e, öyle bir zorunluluk yok. Benim ilk gördüğümde şoka girdiğim bir şeydi bu yani. Hastanın damar yolunun e, alternatif, yani ilaç tedavisine göre e, damar yolu açılıp açılmayacağı böyle bayağı bir şaşırmıştık biz yani.
Hı hı. Çünkü oral tedavi çok fazla alıyorlar.
Evet, oral tedavi çok.
Hani infüzyon olarak değil. O bir de bizim servisle de alakalı. Nörolojide çalıştığımız için öyle. Mesela dahiliyede öyle değildi.
Hı hı.
Biraz daha fazlaydı. Burada mesela aslında doktorun yükünü artırmak gibi bir şey de tabii ki değil. Burada hekim sayısı hemşire sayısından çok fazla olduğu için de böyle bir şey düşünmüş ve bu şekilde bir çözüm üretmiş olabilirler. Onun dışında Ausbildung yapmış ya da denkliğini Ausbildung gibi tamamlamış olan bir hemşirenin e, hekim olarak çalışmasına imkan var mı? Asıl konu bu.
Evet.
Asıl soru bu.
Bunun cevabı evet.
Bununla ilgili.
<laughs> Evet.
<laughs> Bununla ilgili bir açıklama getirebilir misin? Yani neden böyle bir şey, bir video çektim ya da mesela bunu ben gerçekten hiç şüphe etmeden çok rahat, böyle gönül rahatlığıyla bunu paylaştım. Çünkü bu Türkiye'deki gibi imkansız, aşırı zor, korkunç, hayatta yapamazsın falan. Böyle düşünen buradaki Türk gurbetçi arkadaşlarımız da vardı altına yorum yapan, işte çok zor, şöyle böyle falan.
Evet.
Bizim hastanemiz mesela iki yüz yataklı bir hastane. En az üç ya da dört tanesini ben tesadüfen daha önceden hemşire olup doktor olduğunu öğrendim.
Evet. Ve bir tanesi Oberarzt, yani uzman doktor şu anda.
Uzman hekim.
Uzman hekim şu anda.
Evet. Mesela nasıl oldu? Nasıl oluyor, olunabiliyor?
Şimdi arkadaşlar şunu kabul edelim. Burada Türkiye'deki gibi meslek değiştirmek öyle zor değil. Hatta çok kolay. Bizim servise mesela geliyor e, Ausbildung, yani buradaki işte hemşirelik dediğimiz okul. Oradan staj yapmaya gelen arkadaşlar oluyor. Birisi elli yaşında, birisi kırk yaşında.
Gelip hani staj yaparken biz karşılaşıyoruz. Daha öncesinde işte başka meslekte olup da mesle- hemşirelik mesleğini tercih eden.
Kasiyer mesela hemşire.
Aynen kasiyer ama hemşire sonrasında hemşire olmaya karar veriyor. Burada kasiyer olabilmeniz için de okul bitirmeniz gerekiyor yani. Türkiye'deki bir liseden sonra kasiyer olamıyorsunuz burada. Hani burada meslek değiştirmek basit. İlk başta bunu kabul edin. Yani siz Türkiye'deki gibi düşündüğünüz için hemşirelikten nasıl tıpa geçiyor diye böyle bir şoka giriyorsunuz. İlk başta bunu kabul edelim. İkinci olarak da siz şimdi burada Ausbildung yaptınız. Burada doğup büyüdünüz. Ausbildung yaptınız, hemşiresiniz. Ya da Türkiye'den buraya geldiniz, denkliğinizi tamamladınız ve hemşiresiniz. Sonrasında üç yıl çalışıp tecrübe edindikten sonra size böyle bir hak veriyorlar. Sadece şöyle bir şey var. Eğer ki siz yurt dışından gelmiş, yani burada doğup büyümemiş, buranın vatandaşı değilseniz her üniversitenin yüzde onluk bir dilimi oluyor. Yabancı öğrenci sayısı hani oraya girebilmeniz için. O yüzde onluk dilime gire, girebilirseniz okuyabiliyorsunuz.
Yani o biraz zorlayabilir mi demek istiyorsun?
Sadece o sizi zor, aynen zorlayabilir. Buranın vatandaşı olsaydınız her üniversiteye başvurabilirdiniz.
Hı hı.
Şöyle bir sıkıntı var. Burada e, başvurduktan sonra inanılmaz bir sıra var. Yani bir tane arkadaşımız vardı bizim. O aslında hemşire de değildi. Normal olarak başvurmuştu liseden sonra. E, ve beş yıl sıranın ona gelmesini beklemişti. İlk kez hani bu yıl başlamıştı. beş yıl boyunca sadece sıranın ona gelmesini beklemişti.
Hı hı. Ama onun e, özellikle şey vardı. Yani mesela bulunduğu yerden istediği için o kadar beklemişti ve bu sırada ne yaptığını biliyor musunuz?
Hmm. Hemşirelik yaptı.
<laughs> Hemşirelik.
Zaten sıra o kadar çok gelmiyor ki burada. Tıp okumak isteyenler hemşirelik yapıyor.
Hı hı.
En azından hani bağlantılı bir meslekte kalabilmek adına böyle bir yolu tercih ediyorlar.
Ya şi- hı hı. Evet ama ben yine bunun zor olduğunu düşünmüyorum Ebru. Hani bu sıra beklemeden dolayı bunun zor olduğunu iddia edenler var. Ben şöyle düşünüyorum. Ee, Türkiye'de biliyorsunuz ki Y K S gibi bir illete üç milyon insanın girdiği, belki şu an beş milyondur bilmiyorum.
Evet.
İnsanın girdiği bir sınavda üç yılını, dört yılını sadece masa başında geçirerek tıp olmaya harcamayı göze alan insanlar için ben bunun bu kadar zor olduğunu düşünmüyorum.
Ben de düşünüyorum. Zaten eğer ki bu sizin hayalinizdeki meslekse, hep bunu yapmak istiyorsanız, içinizde bu tutku varsa beş yıl, on yıl hiçbir önemi yok yani.
Yani aksi hı hı.
Hani gerçekten istiyorsanız beklersiniz de adım da atarsınız. Ne yapılması gerekiyorsa onu yaparsınız.
Hı hı.
Bu kesinlikle bir engel değil. Bunu ilk duyduğumuzda wow falan olmuştuk. Kanka belki biz de okuruz şöyle falan diye düşünmüştük. Ama sonra işte işin içine girince, işte çalışınca serviste biz işte iki yıl olacak Şubat'ta. Şu an mesela oturup konuştuğumuzda, özellikle şu anki güncel konumuz da bu olduğu için Reels'ten sonra Çağla'yla konuştuk böyle. Dedim kanka benim böyle bir isteğim yok şu anda. Çünkü eğer yaparsam hem maddi hem de manevi olarak bizi inanılmaz yıpratacağını düşünüyoruz.
Benim de kesinlikle yok yani öyle bir şeyim.
Hani altı yıl boyunca okursanız, burada öğrenci olursanız sizin tam zamanlı çalışma hakkınız yok. Sadece e, Mini job yapma hakkınız var. O da aylık beş yüz euro kadar bir getirisi oluyor. Ki bunun kirası var, kendi giderleriniz var, okul giderleri olacak. Manevi olarak da değer mi sonrasında tabii e, asistan olarak, asistan doktor olarak başlıyorsunuz. Yani bana çok değmez gibi geldi.
Yıllarımızı alacak.
Yıllarımızı alacak gibi geldi.
Aslında girmesi gerçekten kolay arkadaşlar.
Evet.
Kiminle konuşursanız konuşun ya tıpa girersin. Sorun tıpa girmek değil. Hani hemşireler arasında konuşulan konuşmalardan bahsediyorum.
Hı hı.
Sorun tıpa girmek değil, tıpı okumak.
Okumak, evet.
O gerçekten zor. Hani geçebilmesi kolay ama okuması zor olan alanlardan biri tıp. Çünkü burada şöyle bir gerçek var. Almanya'nın üniversite gerçeği. Siz üçüncü ya da dördüncü, beş, altı fark etmez hangi senenizde ana derslerin birinden bütte kalırsanız bütün üniversite hayatınız yanıyor. Yani bir daha tıp okuma hakkınız olmuyor mesela. Biz bu zorluklarını falan bildiğimiz için tabii ki bunu da istemiyoruz. Madem öyle o zaman neden Almanya'daki hemşirelerin birçoğu tıpa geçmiyor?
Bunun nedeni değmeyeceğini düşünüyorlar. Hepsi. Hem maddi hem de manevi olarak değmeyeceğini düşündükleri için yapmayı tercih etmiyorlar. Geçmeyi tercih etmiyorlar çok. Zaten biraz böyle e, burada hani Ausbildung yaparak hemşire oldukları için Türkiye'deki gibi böyle üniversite mezunu falan değiller. Onlar burada üç yıllık meslek yapıyorlar. Yani Türkiye'deki üniversite mezunları gibi değiller. O yüzden üniversite onlar için çok büyük bir olay demek. İşte e, çok para gidecek, buna çok takılıyorlar. Bir sıra bekleyeceğiz. Sonrasında zaten aldığımız maaş neredeyse şu anki aldığımız maaşa yakın. Tatmin edici bulmuyorlar, buna değer bulmuyorlar. O yüzden de okumayı tercih etmiyorlar. Hatta bir kere serviste bir arkadaşım vardı, asla doktor olmak istemezdim falan dedi hani Almanya'da. Ben de Türkiye'de doktor olmak daha güzel demiştim.
Evet, Türkiye'de öyle.
<laughs> Türkiye'de doktor olmak, aynen.
Türkiye'de ölüyorlar doktor olmak için.
Türkiye'de doktor olmak daha güzel falan dedim.
Evet. Şöyle bir soru daha vardı. Yine böyle Ebru'ya sorayım. Cevabını onun verdiği bir soru olsun. Diyelim ki Almanya'da denkliğini bitirmiş, üç yılda tecrübesi olan bir hemşiresin.
Hı hı.
Tıpa geçiş yaptın. Hatta her şeyi, bütün zorlukları aştın, bitti, gitti ve doktor oldun. Türkiye'de çalışabiliyor musun? <laughs> O cevabını bilmediğim.
<laughs> Cevabı bilmediğim yerden geldi Allah.
Çalışamıyorsun demeyeyim ama
Çalışamıyorsun, denklik sınavına girmen gerekiyor.
evet, Türkiye'de çok zor oluyor. Türkiye'de bir tık daha zor olur.
Evet, maalesef.
Başka sorulan sorulardan aklıma gelen bir şey yok benim. Senin var mı?
Daha çok hakaretler kaldı aklımda.
<laughs> Nasıl olur ya?
<laughs> İğrenç ve... Ya zaten bizim bütün videolarımızın altına birincisi, birincisi siyasi şeyler yazılıyor.
No.
Bu bizim olmazsa olmazımız. Alakamız bile yok yani. Ya da e, bir tane daha iğrenç bir şey ilan ediyoruz da neyse. Onu söylemeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Onu söylemeyeceğim.
Ne ne ne?
Sonra söylerim tamam.
Söyle söyle, ben biliyorum, onlar bilmiyor.
<laughs> Boş verin gençler. Bir de bize Arabistan'a gidin diyorlar sürekli. Kanka ona da sen git.
Hepsiyle gülüp eğleniyorum.
Ona da sen git. Ben buraya geldim. Her yerde olun. Türkler her yerde olsun, tamam mı?
Kanka bana da.
Ay, Afganistan'a da gidin yazıyorlar. Yok Arabistan'a gidin yazıyorlar. Oralara da sen git kanka, tamam mı? Her yerde olalım. Hani Türkler her yerde ya. Biz buradayız.
Neden böyle yapıyorlar kanka? Başörtülü olduğumuz için.
Yani bilmiyorum ki. Açık olsak da başka bir şeyler derlerdi. O yüzden onlara da başka şeyler söyleniyorlar.
Evet, açık olan çok kıymetli arkadaşlarımıza da böyle değişik linçler yapıyor.
O yüzden ben anlamıyorum. Biz yükselmeye devam ediyoruz. Kankalar bizi takip edin.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Ben şu an şeydeyim. Acaba detaylı video çekeceğiz deyip de bir detayı kaçırabiliyor, kaçırdık mı şu an sohbet ederken diye düşünüyorum. Mesela nasıl yapılıyor onu söyleyecektim ben. Şöyle oluyor arkadaşlar. Hochschularzt mıydı? Bununla ilgili <laughs>
Hoş. Değil mi burası? Hoş. Hochschule Arts mıydı?
Hochschularzt öyle bir şeydi. Gerçekten bu benim bu konu beni çok ilgilendirmediği için kısıtlı araştırmalar yaptığım bir konuydu. Bir site var. O siteden hani Anerkennung in Deutschland gibi bir site. Bu siteye üç yıllık tecrübenizi ispatladığınız bir belge ve e, dil sertifikanızla başvuru yapabiliyorsunuz.
Bir de ekstra Türkiye'deki okuduğunuz okulun üniversite düzeyinde olup olmadığını ölçen başka bir site daha mı var yoksa bu site de o site mi?
Hı hı. Diplomanın gönderdiğini.
Hmm, aynen. O da sizin üniversite mezunu musunuz değil misiniz? O Türkiye'deki üniversiteniz buradaki bir üniversiteye denk mi?
Hı hı.
Buna bakılan başka bir site daha var. Oradan da bunu teyit etmeniz
Bu videonun altına bununla ilgili bilgi veren iki arkadaş vardı. YouTube videosu çekmişlerdi. Almanca, Türkçe altyazısı da yok. Ee, onu aslında Türkçe'ye çevirip böyle Türkçe mealiyle falan atayım diye düşünüyorum ama gerçekten uğraşmaya değer bulmuyorum.
gerekiyor.
<laughs> Uğraşmaya değer bulmuyorum. Çok üzgünüm. Bir de böyle tabii Google'dan araştırıp da bu bilgilere, bu tarz bilgilere ulaşabileceğiniz web siteleri var. Onlardan birkaç tanesini aşağıya eklerim. Daha sonradan hemşirelikten tıpa geçmiş olan hekim ya da hekim adaylarının çekmiş olduğu YouTube videolarına örnekler falan, bunları aşağıda ekleyebilirsem link olarak falan ya da adını yazarak YouTube'dan, Google'dan nasıl araştırabilirsiniz? Bunları aşağıya yazarım, bırakırım. İlgilenenler de web sitesinden artık Türkçe'ye çevirip falan nasıl yaparsa bilmiyorum. Ee, Türkçe'ye çevirip bunları okuyabilirler. Bence böyle daha sağlıklı olur.
Evet.
Çünkü ben bu konu böyle burada başlayıp burada kapansın istiyorum. Benim kendi ilgi alanıma girmediği için devam etmek istemiyorum. Hani aklımda benim de tıp okumak, bundan devam etmek falan olsaydı detaylarına girer, araştırır, uğraşır, sizinle de bunu paylaşırdım.
Zaten siz eğer buraya gelirseniz üç yıl boyunca tecrübeniz olmak zorunda. O süre zarfında böyle bir hedefiniz varsa birçok Detaya kendiniz de aynen ulaşabilirsiniz.
Kişiden duyacaksınız zaten.
Şu an Türkiye'deyseniz zaten önünüzde minimum üç yılınız var yani bu yola girebilmeniz için. Bizim bildiklerimiz de bu kadar. Gerçekten ilgi alanımız olmadığı için çok bir fikrimiz yok yani. Bildiğimiz kadarıyla aktarmaya çalıştık. Yani eğer ekstra sorunuz olursa yorumlara bırakabilirsiniz. Çağla diğer sitelerin de adresini bırakır. Oradan bakarsınız. Yani
Yani bu, şimdilik bunu bu kadarını yapabiliriz.
bu kadar biliyoruz.
Dur şey de cevap vereyim. Ee, başka mesleklerden falan var mıydı? Onu da ben yine kendim hani Almanca olarak yazdım ve web sitesinden gördüğüm kadarıyla e, söylemek istiyorum. Aslında var. Sanitätsassistentin falan da vardı gördüm mesela.
Hmm.
Onlar da geçiş yapabiliyorlardı. Bir de sonradan o paylaştığım videonun altına çok tatlı bir arkadaşımız var. Hekim arkadaşımız burada tıpı bitirmiş ve sonrasında I T alanına <laughs> geçmiş. Şu an siber security olarak çalışan Büşra diye bir arkadaşımız vardı. O videonun altına yorum olarak yazdı. Ne olduğunu, nasıl olduğunu falan. Ona da bakabilirsiniz. Kendisine de soru sorabilirsiniz bence. Çağlaların videodan geliyoruz deyip severek yanıtlayacaktır. Ee, başka da vardı. Eczacılık bölümüyle ilgili yazan arkadaşlar falan da vardı. Zaten ben o videonun altına bunları yazarlar, söylerler, işte bilen o kadar çok insan var ki onlar hani iyi niyetli olanlar diyeyim, yazıp söylerlerse diğerleri de görüp ulaşabilir diye düşündüm. Bilmiyorum. Ee, bir yerde teknik bir hatam yaptım.
<laughs> Ciddi bir hata söz konusu şu an.
<laughs> Öyle yani.
Şu an bu kadar fikrimiz var.
Bu kadar.
Bu kadar yani. Şu anlık bu kadar.
Afganistan'a sen git kanka.
Kanka sen git abi.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Sen git kanka. Bunu hiç beklemiyordum buraya bunu söyleyeceğini.
Kanka çünkü çok sinirleniyorum. Her videonun altında Afganistan'a gidin, yok Arabistan'a gidin.
Biri küfür etmişti ya.
Küfürler zaten cabası.
İğrençler. Bir şey söyleyeceğim. Bu arada
Ama olumsuz yorumlar benim moralimi bozamaz. Boz, bozmuyor benim.
benim bazen gerçekten sinirlerimi bozuyor. Moralimi zaten bozamaz da.
Sinirlerimizi bozuluyor evet.
Yoksa bizi güçlendiren şeylerin yaşadığımız olumsuzluklar olduğunu çok iyi biliyoruz.
Hı.
Ee, şu ana kadar tahammülümü aşan burama geldi. Tamam dediğim böyle bir yorum da olmadı açıkçası. Zaten öyle bir durumda yapılacak şeyi uygularız yani. Benim kendi eşim avukat. Biz hiç kimseyle sözlü dalaşa girip de iğrençleşmeye ve seviyemizi düşürmeye niyet etmiyoruz. Ee, gereken yasal prosedürleri uygularız yani.
Uygularız. Uygularız.
Sakin dedim.
Öyle arkadaşlar.
Kapatalım. Bu kadar.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
İnşallah hakkınızda en hayırlısı olsun.
Hedefleriniz doğrultusunda elinizden gelen her şeyi yapın. Ondan sonrası zaten e, Allah'a kalmış.
Allah'a emanet. Tevekkül.
Yapacak bir şey yok yani. Hoşça kalın.